Evet beyler, bu videoda D C S World'da A on C iki Tank Killer ile oynarken Sidewinder'ları nasıl kullanabiliriz ona değineceğiz. Çok önemli bir video olacak. Uçağın kendi ısı güdümlü füzesini, kısa menzilli ısı güdümlü hava hava füzesi nasıl kullanabiliriz? Zaten başka bir hava savunmamız olmayacak. otuz milimetrelikler dışında herhangi füzemiz olmayacak. Nasıl kullanabiliriz onu anlatacağım. İlk olarak tuşlardan başlayacağım. Şu görüyorsun, Master Arm'ların açık olması gerekiyor. Master Arm açık değilse füzelerimiz ateşlenmeyecek. Şurada joystick'in üzerinde Master Mode Control düğmesi var. Buna uzun süre bastığımızda Air to Air'a geçiyor. Şöyle göstereyim. Uzun süre basılı tuttuğumda Air to Air moda geçiyor. Bir kez baş, kısa bastığımda tekrar navigasyon ya da diğer modlara geçiyor. Hangi tuş? Onu göstereyim hemen. HOTAS Master Mode Control buton. M harfi uzun süre basılı tutuyorsunuz bu tuşa. Eğer M harfi değilse siz de atayın varsayılan olarak M harfidir. T M S Forward T M S A F T. Şu tuş altta da yazıyor adı. Bununla forward yaptığınız zaman şöyle forward A F T bunu kullanacağız. Cage uncage yapacağız. Göstereceğim. Sadece bunu kullanmamız gerektiğini bilin. Hangi tuş onu da göstereyim. T M S forward ve T M S A F T tuşu. Buradaki tuşları kullanıyoruz. Siz de sol kontrol aşağı ok tuşu, sol kontrol yukarı yön tuşu ya da ok tuşu diyeyim. Klavyenizde bu tuşlara basmalısınız. D M S ile Data Management Switch ile altta da yazıyor adı. Left ve right. Şu şekilde left ve right yaptığınız zaman bunda da profil değişikliği yapabilirsiniz. Hangi tuşlar? D M S left ve right tuşumuz. Evet, şurada gaz kolunu çekeceğim. Cowl H U D up yaptığımız zaman H U D'ı S O I yapıyoruz. Onu göstereyim. Mesela H U D şurada yıldız işareti var. Dikkat edin. Başka bir yer seçili. Kaskım seçili örneğin şu an. D M S up yaptığım zaman, D M S diyorum, Cowl H U D up yaptığım zaman altta da yazıyor. Bu şekilde H U D'ı S O I konumuna geçireceğiz. Aksi takdirde profiller çalışmayacak. Onu belirteyim. Ve yine şuradan slew kontrol tuşlarını kullanacağız. Hangi tuşlar? Şimdi öncelikle onu göstereyim. Öncelikle Cowl Head Switch Up yapmamız lazım. Şu tuşu kullanıyoruz. Slew tuşları sizde şöyle göstereyim. Klavyenizde nokta virgül yazdığına bakmayın. Amerikan klavyesi İngilizce klavye olduğunda Ö, Ç, nokta ve Ş harfidir. Bunlara yön tuşlarını atayın derim. Klavyenizdeki yön tuşları slew tuşları olsun. Bununla da Seeker'ı değiştireceğiz.
Evet, bir tane tuş daha var. Öne, bu zorunlu değil. China Hat A F T. Buna da tuş atayabilirsiniz. Ben silmişim burayı. A F T tuşunu da isterseniz T M S A F T yerine kullanabilirsiniz. Önemli değil, sadece kullanmak isterseniz. Nerede bulunuyor onu da göstereyim. Şu kırmızı tuş T M S A F T yaptığım zaman kullanıyorum. Şimdi nasıl kullanacağız? O kısma gelelim. Öncelikle H U D'ın e, S O I olduğundan emin olun. Tüm anlatacaklarım H U D'ın S O I olmasına bağlı. Yani burada yıldız simgesinin olduğundan emin olun. Biraz şöyle hafif gaz vereceğim. Master Mode butona, yani şu tuşa, sizde de klavyenizde Manisa M harfidir. Uzun süre basarsanız Air to Air'e geldi. Seeker'ı şu an burada gözüküyor. Bakın Seeker'ı gözüktü. Altta da yazıyor T M S Forward yaparsanız alan araması yapabilirsiniz. Bu şekilde alan araması yapabiliyorsunuz. T M S A F T derseniz altta da yazıyor tekrar. Tekrar geri çekerseniz bu şekilde cage uncage yapabiliyorsunuz. Hangi tuşlar? Şu e, tuşlar T M S forward ileri ve geri tuşu. Şimdi tekrar forward dedim. Bakın alan aramasına geçti. Hatta şöyle göstereyim. Kafama eğdim. Çok bir şey değişmedi. A F T dediğim zaman geri geldi. China Hat A F T derseniz şuradaki kırmızıya geri çekerseniz şöyle göstereyim. Çektim. Gitti, bir daha geldi. Bir daha bastığınız zaman tamamen uncage oluyor yani. Uncage oluyor. Düzeltiyorum. Cage oluyor. Kayboluyor. Bir daha A F T derseniz tekrar yerine geliyor. Daima ve daima T M S forward yapıp bu şekilde bir alan araması yapın derim beyler. Şimdi tekrar A F T dedim. T M S A F T çektim. Slew kontrolle klavyeye yön tuşu atayım demiştim. Örneğin burada bir uçak gördünüz. Bunu buraya kadar çekip seçebiliyorsunuz. Biraz daha çekersem hattan çıktığı için yanıp sönmeye başlıyor. Tekrar sağa doğru getiriyorum. Bakın böyle istediğim gibi oynuyorum. Yön tuşlarını kullanmayı bırakırsanız kendi kendine hareket ediyor. Şu an örneğin kendi kendine bakın hareket ediyor. Hattan çıktı. Tekrar merkeze almak için T M S A F T diyorum. Altta da yazıyor adı. T M S A F T dediğiniz zaman Target Management Switch A F T tekrar ortaya geliyor. İsterseniz şöyle alan aramasında da bunu kullanabiliyorsunuz. Slew tuşunu kullandım. Şurada bir şey gördüm. Siz o tarafa dönmek yerine füzenin arayıcı başlığını o tarafa yöneltebiliyorsunuz. Tekrar merkeze almak için China Hat A F T ya da Örneğin China H U D A F T yaptım ya da T M S A F T diyebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Ateş etmek için Weapon Release, şu kırmızı tuşu kullanmanız gerekiyor. Hangi tuş onu göstermedim. Adjust Control'dan şöyle bastığım zaman Weapon Release. Sizde sağ alt space tuşu atılıdır bu tuşta. Bunu bence space yapın. Joystick'inizdeki, joystick'inizdeki tetik düğmesini de otuz milimetrelikler için kullanın derim. Yani Weapon Release'e bunu atayın. Sadece space yapın. Buradan clear deyin. Ardından space'e basın. Bakın bende gun trigger gitti. Yani gun trigger'daymış. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar eski haline alayım. Tekrar weapon release diyeceğim. Bunu sadece space'e atayabilirsiniz. Ben tekrar eski konumuna aldım. Bu tuşu kullanacağız. Şöyle göstereyim. Weapon release dediğim zaman bir tane füze ateşlendi bile. Şu an füzeyi ateşledik. Şöyle de göstereyim. Aim dokuz M. Şurada da bak, bakın bir tanesi ateşlendi. Mutlaka ve mutlaka iki tane alıyorsunuz ve A I M dokuz M versiyonunu alıyorsunuz. Bunun yani L versiyonu da var. Lüleburgaz'da yazılı. A I M dokuz L versiyonu altta da yazıyor. Flare'lara karşı dayanıklı değil. Yani flare'lar aldatmalara karşı kolay yem olabiliyor. Fakat M versiyonunu alırsanız flare'lara, düşman flare'larına karşı, aldatmaya karşı daha dayanıklı. Nereden görebilirsiniz? Şuradan Data Storage Management'tan şuradan görebilirsiniz. Örneğin bir tane kaldığını şurada yazıyor. A I M dokuz hazır diyor. Buradan seçebilirsiniz. Biz Air to Air moda geçerken, örneğin modu kapatayım şu an. Navigasyon moduna geçtim. Master Mode butona bastım. Bakın seçili değil. Bir kez buraya tıklarsanız Air to Air'ı seçebilirsiniz ya da tıklayıp buradan da kapatabiliyorsunuz. Fakat savaş anında buraya açıp uğraşmaktansa Master Mode butona uzun süre basıyorsunuz. Yaklaşık bir bir buçuk saniye kadar Air to Air moda kendi geliyor. Evet beyler, şimdi tekrar başlatacağım. Şimdi bunu test edelim. Sidewinder'larımız nasıl çalışıyor onu test edelim. Şuradan bir başlayalım. Şu gördüğümüz MiG yirmi dokuz iki tane iki tane radar güdümlü füzesi var. Ben şöyle hareket ediyorum. Bakın belirdi. Radar Warning Receiver'da belirdi. Hatta sesini de artıracağım. Şöyle gözüküyor. Sizi radarında görüyor fakat kilitlenmedi. Hafif sola doğru dönüyorum.
Evet, hala kilitlenmedi. Şu an görüyorsunuz ne tarafta. Şu an kilitlendi. Sesini de duyuyorsunuz. Yapmanız gereken tam üç yönünü almak. Radar Warning Receiver'a dikkat edin. Saat üç yönünü alacağız uçağı.
Pull up, pull up.
Air to Air modu da geçiyorum.
Altitude, altitude. Pull up, pull up.
Ve radar kilidini kırdım. Saat tam üç yönünde şu tarafta kalıyor. Bakın bu tarafta kaldı. Radar dalgası gönderiyor fakat kendi radarında beni göremiyor şu an. Bunun sebebini söyleyeceğim birazdan. Ya tam sağ tarafını alırsınız ya da eğer başka bir yöne gidiyorsanız tam solunuzu almanız gerekiyor. Fark etmiyor. Evet, hafif hafif sağa dönüyorum ben de. Tam üç yönünde kalsın diye, tam sağımda kalsın diye. Evet, hafif hafif çember çiziyorum uçağın etrafında. Sebebini söyleyeceğim, merak etmeyin. Evet, gözüktü. Hemen ona doğru dönüyorum şu an. Evet, bir tane Sidewinder gönderdim. Bakalım kaçabilecek mi? Ve tabii ki kaçamadı. Bu şekilde bakın bir savaş uçağına, bir avcı uçağına karşı, fighter'a karşı çok başarılı savunmalar yapıp galip gelebiliyorsunuz. Zayıf değil. Düşman uçaklarına, düşman savaş uçaklarına karşı A onlar zayıf değil. Bunu belirteyim. Şimdi tekrar başlatacağım size. Bu olayın mantığını haritadan anlatmak istiyorum. Tekrar seçtim. Evet, biraz sürecek. Fly diyorum. Otomatik pilota aldım. Haritaya geldim. Evet, ikisi de gözüküyor. Pause diyorum ardından. Oyunu geçici bir süre durdurdum. Bakın düşman uçağı burada altı bin beş yüz fitte altı nokta beş onu belirtiyor. Ben de altı bin beş yüz fitteyim. İrtifamız aynı.
Düşman uçağı radar dalgasını gönderdiğinde benim uçağımdan geri yansıyor ve ona geliyor. Ben biraz ilerleyince şöyle göstereyim hatta. Örneğin şuraya kadar geldim. İlkinde beni burada görmüştü. İkincisinde burada görüyor örneğin. İkinci dalgada, radar dalgasında burada görüyor. Bu şu anlama geliyor. Benim hareket ettiğimi fark ediyor. Yani ilkinde buradaydım, ikincisinde burada. Bu şekilde hareket eden tüm nesneleri algılayabiliyor. Diyelim ki ben bu düşman uçağından şu an altı bin beş yüz fitte, bin fitte seyredeyim. Şu an aynı irtifadayız. bin fitte gidiyoruz. Radar dalgasını gönderdiğinde MiG yirmi dokuz, yerde de objeler var. Fakat kendi radarında yerdeki objeleri göstermiyor. Bunun sebebi radar dalgasını gönderiyor, geri geliyor. Gönderiyor, geri geliyor. Çünkü sabit. Sabit olduğu için yerdeki nesneler, bu bina olabilir, ağaçlar olabilir, işte bir araba olabilir. Sabit olduğu için hareket ettiğini hareket etmiyor olarak algılıyor ve filtresi yardımıyla, radarının kendi filtresi yardımıyla onları radarda göstermiyor. Fakat ben hareket ettiğim için, şöyle tekrar seçeyim. Bu şekilde hareket ettiğim için her bir dalgadan sonra benim hareket ettiğimi görüyor ve benim bir uçak olduğumu, hareket eden bir hava aracı olduğumu en azından bilebiliyor. Kendi radarında görebiliyor. Fakat örneğin ben şuraya kadar geldim. Şöyle tekrar göstereyim. Bu tarafa doğru gitmeye başladığımda, yani uçağın uçağa doğru değil fakat hatta şöyle göstereyim. Yatayda gitmeye başladığımda, uçağı tam sağıma aldığımda, saat üç yönüme aldığımda ilk radar dalgası geliyor, geri dönüyor. İkinci radar dalgası geliyor, geri dönüyor. Fakat benim sabit bir nesne olduğumu varsayıp kendi radarında beni göstermiyor. Yani kendi radarında beni göremiyor. Bize radar dalgaları gelmesine rağmen ilkinde kilit atmıştı. Hemen alçalıp yataya geçmiştik hatırlarsanız. Kendi radarında radar dalgaları bana vursa dahi beni sabit bir nesne olarak görüyor. Bu sebeple kendi filtresi yardımıyla beni bir uçan uçak olarak, uçan bir obje olarak kendi radarında göstermiyor. Bu şekilde elimine edebiliyorsunuz. Aynı şekilde bu tarafa da gitseydim, şöyle göstereyim. Şöyle de yapsaydım görebilecekti. Göremeyecekti, düzeltiyorum. Şimdi tekrar şu olayı da söyleyeyim. Ben dümdüz böyle sağa gittim. İlkinde görmedi, ikinci dalga geldi, görmedi yine. Fakat belli bir süre sonra şurada çaprazında kalacağım için beni burada hareket eden bir nesne olarak tekrar görmeye başlayacak. Bu yüzden daima şöyle bir çember yapmanız gerekiyor. Sürekli sağınıza alıp uçağın etrafında aynı hizada değil. Bir örneğin bir süre şöyle gittiniz. Böyle gittiniz. Ardından şu şekilde sürekli üç yönünü alıyorsunuz uçağı. Sürekli Bir çember yapıyorsunuz, spiral yapıyorsunuz bu şekilde. Ve radarında sizi görmüyor. Bu şekilde kurtulabiliyorsunuz. Geri gitseydim onu söylemedim. Hani ileri gittim. Geri gitseydim bu sefer dalga gelecekti. Tekrar kendisine geliyor. İkinci dalgada benim ilk zamanda burada olduğumu fark ediyor. Fakat ikinci dalgada burada olduğumu gördüğü için yine hareket eden bir nokta olduğumu, hareket eden bir obje olduğumu görecekti. Radarında beni görebilecekti. İleri ya da geri gitmiyorsunuz. Düşman uçağı size doğru yaklaşıyorsa radar dalgasını hissettiniz, size saldıracağınızı anladığınızda weapon jettison yapın. Üzerinizdeki mühimmatları atın, ağırlıklardan kurtulun ve ardından böyle sağına doğru gidin. Çok fazla sağına doğru diyorum. Siz, sizi uçağı sağınıza alın ya da solunuza alın. Saat tam üç yönünde ya da saat tam dokuz yönünde kalsın size göre. Bu şekilde kurtulabiliyorsunuz. Tamamen dümdüz gitmiyorsunuz. Dediğim gibi daima böyle bir spiral, çokgen diyeyim ya da en azından çokgen manevrası yapıp daima sağınızda ya da solunuzda tutmaya çalışın. Bu şekilde kurtulduk ve radar güdümü füzesi olmasına rağmen bayağı da sağlam bir radar güdümü vardı bunların. R yirmi yedi E R diye biliyorum. Bu şekilde kurtulduk. Şimdi tekrar başlatıyorum oyunu. Bu sefer biraz kendi klasmanımızda savaşalım. Şöyle üçüncü son olarak göstereceğim. Biraz zaman alacak. Fly diyorum. Böyle hareket ediyorsunuz. Bir yere doğru gidiyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Ortalayayım. Evet, bir tane karşımda MiG yirmi dokuz gördüm. MiG yirmi dokuz diyorum. Su yirmi beş gördüm. Hemen Air to Air moda alıyorsunuz. Slew tuşuyla seçiyorsunuz. Tam gaz verdim. İlk füzeyi gönderdim. İlk füze vuramayabilir. Fakat ikinci füze vuracak. Şu an nokta şeklinde gösteriyor. Çok minik bir tuş. Evet, Su yirmi beş can havli ile manevra yapıyor şu an. Evet, füzem vuramadı. Tekrar seçtim. Tekrar gönderiyorum. Ve düşman Su yirmi beşine bu sefer vuracağız. Biraz zaman alabiliyor.
Evet, bayağı da a, yere yakın seyrediyor şu an. Oho, fena vurduk. Bayağı a, neredeyse yere yakındı. Şimdi bir de helikopter var tam karşımızda. Modu değiştirmek için H U D'ın S O I olduğuna emin olun. Şuradan hemen a, modu değiştireceğim. Air to Air moda alamıyorum tabii ki. Evet, o yüzden değiştiremiyorum. Tekrar bir Air to Air moda aldım. Evet, değiştirebiliyormuşum şuradan. A H altmış dördü aldım. Bakın şuradan A H altmış dört moduna geldim. Tam şurada da bir tane düşman helikopteri var. Atak helikopteri. Saldırı helikopteri. Bu sefer şöyle bir pause yapayım. Trigger'larımızı kullanacağız. Şu tuşta otuz milimetreliğimizi ateşleyeceğiz. Gördüğünüz kırmızı joystick'in üzerindeki kırmızı tuşta. Evet, beni gördü. Topukluyor şu an. Oo, fena vurduk. Ve pilotu kurtuldu. Bakın atlamış. Şurada çok belli olmuyor. Paraşüt açmış. Fakat a, kurtulmuş. Evet beyler, bu kadardı anlatmak istediklerim. Bir de şöyle o kısmı anlatmadım size. Rahatsız edebilir o ses. Şöyle tekrar seçeyim. Fly diyorum. Air to Air moda geldim. Evet, düşmanı gördüm. Slew'la şuradan sizde çok belli olmayabilir. Çok nokta olarak gözüküyor. Bu sesi kapatmak için şurada aim tuşu var. Şuradan değiştirebiliyorsunuz. Şöyle tek yakınlaşayım bayağı bir. Şuradan değiştiriyorsunuz bu tuşu. Evet, kaybettim. Tekrar Air to Air'ı aldım. Gördüğünüz sesi buradan değiştiriyorsunuz. Şu ana ses, bunu kapatmayın. Telsiz sisteminiz de burada. Aim yazan kısımdan her zaman değiştirebilirsiniz. Bakalım bu sefer helikopteri vurmayı deneyelim. Helikopteri gördüm.
Manuel yapmak istiyorsam slew, slew'u kullanmam yeterli. Şöyle seçiyorum örneğin. Tekrar bir ortaya alacağım. Evet, şu an kilitlendim. Ateş ettiğim zaman kolay bir şekilde şöyle tamamen zoom yapacağım. Evet, fena bir şekilde vurduk. Bakıyorum pilot, evet yine atlamış, pilot yine kurtulmuş. Bu şekilde kullanıyorsunuz beyler. Dediğim gibi çok basit kullanması. Biraz tekrar yapın, alıştırma yapın. Nasıl kullanıldığını çok daha rahat öğrenebileceksiniz. Bir sonraki videoda artık otuz milimetreliklerimize geçeceğiz. Bırtlara geçiyoruz. Ve nasıl bırt kullanılır onu anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler. Kendinize iyi bakın.